Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar bu arada. Ben Ümit. yirmi yedi yaşındayım. Tır şoförlüğü yapıyorum. Yani ehliyetlerini alıp da iş bulamayanlara yardımcı olmak amacıyla tırla ilgili bilgi vermek, nereden nasıl başlanır, nelere dikkat etmesi gerekir, bunları anlatmaya çalışacağım size. Hani öncelikle ehliyetleri alırken S R C'ni, psikotekniğini, C artı E ehliyetini alman gerekiyor. S R C alırken Türk yurt içi dört yeterli ama yurt içi için üç aldığınızda yurt içi için de geçerli. Direkt üç alırsanız daha avantajlı sizin için. Daha sonra S R C beş alırsanız da daha iyi. İş bulma konusunda kolaylık çekerseniz. Sonrası zaten psikoteknik kolay, dijital ehliyet kolay. Bunları almanız gerekecek. Bunları alırken derslerinize çalıştığınız sürece hepsi kolayca alınır. Tabi bunları aldığınız için bir de iş bulma sorunu başlıyor sizin için. Bu genel bir sorun. Tecrübe isteniyor. Tecrüben yoksa hiçbir yer seni işe almıyor. Bu konuda ne yapabiliriz? Yani nasıl bir avantaj sağlayabilirsiniz kendinize? Konteyner firmaları devamlı kendilerine şoför arıyorlar. Konteyner olur, harfiyat olur. Buraların gidip kapısını çalmanız gerekiyor. Ben konteynerden başladım. beş senedir tır işi yapıyorum. Yani bir şekilde buralara geldik. Şu anda yurt içi çalışıyorum. Daha sonra yurt dışına başlayacağım. Size de yani nereden nasıl bir iş bulmanız konusunda yardımcı olacağım. Sonra işte ne, bu araçlarla ilgili nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Neler yapmanız gerekiyor. Ne gibi faydalar var, ne gibi zararları var sürüşte. Onları anlatacağım. Böylelikle bir yol, ile, yol ilerleyeceğiz. Şimdilik kısa kısa videolar atacağım. Duruma göre uzun videolar da atarım. O sizin sizden gelen tepkiye göre devamını getireceğim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Devamını çekeceğim ben. Dediğim gibi yani ben konteynerden başladığım için Size de konteyner konusunda yardımcı olmaya çalışacağım. Yani limanlara nereden girilir, nasıl çıkılır, konteynerde kilitler nasıl takılır, konteyner alırken neye dikkat edilir. Şu an Tenteli'de çalışıyorum ama yani daha önceden çalışmış yerlerim var. Oralarla giderim, bir günlük iki günlük sürüşler yaparım. Size limanları gösteririm. Giriş çıkışları gösteririm. Hani yardımcı olmaya çalışırım. Ben İzmit'te oturuyorum. Hani o çevrede konteyner iş yapan çok firma var. Gebze'den tut ki İzmit'e kadar bir sürü firma var. Hepsi de şoför arıyor. Yani buralardan kendinize bir yol tutturabilirsiniz. Buradan başladıktan sonra zaten devamı gelir. Bir yere bir girdikten sonra bir iki ay sonra devamı gelir. Sürülmeyecek bir şey değil bu. Biz nereden başladık? Siz de oradan bir yerden başlayacaksınız yani. Olay şu yani, tecrüben yok diye kimse alayım da eğitim yapmıyor. Kendiniz yalan söylemek zorunda bırakıyorlar sizi. Tecrü-, tecrüben yokken varmış gibi davranmanız gerekiyor. Yani olmaması gereken bir şey ama bunu yani insanı zorunda bırakıyorlar. Bunu yapmak zorunda kalıyorsun. Bunun için dediğim gibi bir yerden bir başladınız mı devamı gelir. Gideceksin kardeşim, herkesin kapısını çalacaksın.
G P S sinyali kayboldu.
Öncelikle dediğim gibi konteynerde harfiyattı. Genelde ben konteynerden başladığım için oradan daha çok yani bilgi verebilirim. Zaten oradan başladıktan sonra devamını getirebiliyorsun. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Daha sonra ne maaş alıyoruz? Konteynerde nasıl, tentelde nasıl, çadır nasıl açılır, nasıl kapatılır, bunları da göstereceğim. Şimdi sıfırdan bir yol ilerleme yollarını göstereyim öncelikle. Nasıl, nereden başlarım diye. Yorumlarda da belirtirseniz ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz, ne gibi sorunlarınız var. Oradan size göre bir yardımcı olur, video çeker, devamını sağlarım size. Şimdilik Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bu videoyu atacağım şu an. Daha sonra şu an Eskişehir'e gidiyorum. Eskişehir'de şu an gümrük yaptıracağım. Bu videonun devamını isterseniz devamını çekerim. Gümrükte nasıl yaptırılıyor, nasıl açtırılıyor, gümrük sahaları nasıl oluyor, bunları da çekerim. Bunların devamını size de çeker, atarım. Sizden gelecek tepkiye göre dediğim gibi videoları devamını sağlarım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ben sürüş yapmaya devam.